Sivrilip öne geçmeyle çıkarı bir arada düşünmek gerekir. Biri öbürünü genellikle sağlar. Çıkarları dünyalıkları olanlar sivrilirler de. Bunun tersi de olabilir. Yani sivrilebilmiş, öne geçebilmiş olanlar da daha bol çıkar sağlarlar. Çünkü sivrilmede genellikle iktidar vardır. İktidarda da çıkar vardır. Sivrilmelerin tehlikeleri de olur elbette. Ama çıkar sağlama ve sivrilme tutkusunda olanlar bu tehlikeleri de göze alırlar. En azından göze alabilenler bulunur. Sır aracılarını insanlığın çok eski çağlarından başlayarak her çağda, her dönemde önde görürüz. Toplumların en ön basamaklarında. Büyücüleri ele alalım. İlkel dönemlerin önemli kimselerindendir. Kendisine özgü yöntemlerle doğaüstü güçlerin yardımını sağlasın, elde edilmesi istenen sonuçları elde ettirsin diye kendisine başvurulurdu. İstenen sonuçları sağlamanın tekniğini ancak o bilirdi. Çocuk mu isteniyor? Başvurulurdu. Mal, mülk mü isteniyor? Başvurulurdu. Bol ürün mü isteniyor? Başvurulurdu. Zararlı etkilerden uzaklaşılmak mı isteniyor? Yine başvurulurdu. Birilerine kötülük yaptırılmak mı isteniyor? Yine başvurulurdu. Önde gelen bir çeşit bilim adamıdır büyücü. Kuşkusuz bilim ile büyü kökten ayrıdırlar. Bilim deneylerden doğar, büyü ise geleneklerden doğar. Bilimde akıl güder, yol gösterir, gözlemde düzeltir. Büyü ise ikisinden de uzaktır. Bilim herkese açıktır, büyü ise kapalıdır ve babadan oğula geçer ya da bir takım gizli araştırmalarla öğretilip öğrenilir. Bilim tümüyle doğal güçler kavramına dayanır. Oysa büyü ilkellerin inandığı gizli, gizemli ve kişilik dışı doğaüstü bir güç düşüncesinden kaynağını alır. Başka farklar da var ikisi arasında. Ama yine de büyücü inanırlarının hiç vazgeçemeyecekleri bir kişidir. Belirli bir cemaati yoktur ama sözleri geçerlidir. Topluluklarda buna önem verilir, etkilidir. Şamanları ele alalım. Bilindiği gibi şamanizme oldukça eski bir din gözüyle bakılır. Gerçekte başlı başına bir din diye nitelemek güç. Birçok inanç karmasıdır demek daha doğrudur. Çeşitli din ve dünya görüşlerini içeren bir karmadır. En belirgin yanı olarak görülen de aracılarındaki yani şamanlardaki coşkular, kendinden geçmeler, trans durumlarıdır.
Kimileri esriyip kendinden geçme tekniği diye anlatır şamanizmi. Şaman da bu durumun teknisyenidir. Bu niteliğe erişen kişinin fizik ötesi doğaüstü güçlerle bağlantı kurabildiğine inanılır. Şaman bunun gösterilerini sergiler. Söz konusu güçlerle özel ilişkiler içindeymiş gibi davranır. Yardım sağlama çabalarına girişir. Dinsel, büyüsel girişimlerle, yetenekleriyle toplum yararına çözümler sağlıyormuş gibi gösterir kendisini ve bunun törenleri olur. Ortada yine korku vardır. Alabildiğine korku. Yine umut vardır. Kurtulma umudu. Yine iyicil ruhlar da var. Tanrılar var ve baş tanrı, kral tanrı var. Altay şamanistlerine göre bu Ülgen'dir. Yine kötücül, zararlı ruhlar var. Bir çeşit şeytanlar. Bunların da başında iblis gibi bir başkan tanrı vardır. Kimi şamanistlere göre bu erliktir. Yine ikiye ayrılmış doğaüstü güçlerden oluşma ordular, yine bitip tükenmeyen savaş var. Abdülkadir İnan şamanizm konusundaki önemli kitabında şunları yazmakta. Şamanistlerin inançlarına göre güneş ve ay ile kötü ruhlar mücadeleye kalkışırlar. Bazen yakalayıp karanlık dünyasına sürüklerler. Güneş ve ayın tutulmasının nedeni budur. Bütün Türk lehçelerinde küsuf yani güneş tutulması ve hüsuf yani ay tutulması hadisesinin tutulmak ile ifade edilmesi de eski bir inancın izini taşımaktadır. Güneş ve ay tutulduğu zaman şamanistler bunları kötü ruhun elinden kurtarmak için bağırıp çağırırlar. Bu gürültü ve patırtıların kötü ruhu korkutacağına inanırlar. Güneş kültünün ve ay kültünün Orta Asya toplumlarında da eski çağlardan bu yana biline geldiğini biliyoruz. Demek ki yine bu kültler söz konusu. Yine ışık ve karanlık. Yine gök, yine yer ve yeraltı. Ve yine sahnede dingiz aracısı şaman. Göklere yükselmek istenebilir. Oraları dolaştıktan sonra yeraltı dünyasına inmek ve burayı da dolaşmak istenebilir. Bunun için ruhun hazırlanması gerekir. İşte şamanizm inancına göre bunun ustası şamandır. Bu aracı söz konusu gezi için kendine özgü yöntemler kullanır. Aşka gelir, kendinden geçer ve gezi gerçekleşir. Konuyu araştırıp inceleyenlerden İlayda'ya göre şaman böyle bir gezi için gerekli aşkın ustasıdır. Bu usta söz konusu gezi için hazırlanan ruhun bedenden ayrıldığını bile duyar kendinde. Yine Abdülkadir İnan şunları yazıyor. Kendisini tanrılar tarafından kam olarak tayin edildiğine, ruhların kendisinin hizmetinde bulunduklarına inanan kam, hayali geniş, mistik ve yaratılıştan zeki bir adamdır. Tabiattaki bazı sırlara vakıftır. Kam olacak adam küçükten beri düşünceli olur. Vakit vakit canı sıkılır.
Şiirler söyleyebilir, ilahiler söyler. Profesör Doktor Sedat Veyis şu ilginç alıntılara yer veriyor. Şaman olma özelliğini taşıyan birisi daha çocukluğundan başlayarak 2-3, kimi zaman da 6 yıl boyunca ruhen hasta olur. Şaman olmadan önce bir düş görür. Artık kötü cinlere dönüşmüş olan ölmüş şamanların ruhları yer altından ve gökyüzünden gelerek adayın vücudunu parça parça dilim dilim keserler. Bu sırada şaman adayı hiç kıpırdamadan ölü gibi yatmaktadır. Şaman olması gereken bir insan 3 ile 4 yıl boyunca ruhsal bir hastalığa yakalanır. Aday bir yerde yatar ve bedeni parça parça kesilir. Anlattıklarına göre kesilen beden parçaları ve akan kan tıpkı bir kurban eti ve kanı gibi hastalık ve ölüm getiren yerlere atılır ve serpilir. Şamanların iki çeşit görevleri olduğu ileri sürülür. Hastaları iyileştirmek ve ölülerin ruhlarının öte dünyaya gidişlerine eşlik etmek. Bunlardan başka işlerle de uğraşırlar. Örneğin büyü yapmak, yağmur yağdırmak, bitki ve hayvanların çoğalmasını sağlamak, fala bakmak bunlar arasındadır. Ancak temel görevleri başta belirttiğimiz iki görevdir. Aynı çağlarda başka yerlerde olduğu gibi eski Mısır'da da din adamı çok önemliydi. Çünkü din önemliydi. Köleci toplumun egemenleri için temel dayanaklardandı. Eski Mısır'da Firavun kral olduğu kadar dinsel örgütün en büyük başkanıydı da. İlk dönemlerde kral Tanrı ile hemen hemen özdeş durumdaydı. Kendisine Tanrı niteliği verilirdi. Sonraları ise Tanrı'nın gölgesi olmuştu. Din bu denli geçerli olursa rahipler yani din adamları önemli olmaz mı? Rahipler başlı başına ve çok önemli bir sınıfı oluşturmuşlardı. Tanrı'nın gölgesi, Tanrı'nın oğlu sayılan Mısır firavunlarıyla bütünleşmişlerdi. Krala ortak olmuşlardı. Devletin siyasi iktidarını ele geçirmişlerdi. Hatta devletin ekonomisini de ele geçirmişlerdi. Amon rahipleri tümüyle devlet içinde devlet durumuna gelmişti. Devlet yönetiminde yürütmeyle birlikte yargıda çok büyük ölçüde bunların elinde denetimindeydi. Vezirlik makamı çok önemliydi. Amon başrahibi de kimi dönemlerde bu makamdaydı. Yani vezirdi. Öteki vezirler gibi başrahip de alabildiğine geniş yetkilerle donatılmıştı. Yargı gücünün başında bir sorumluydu. Devlet dairelerindeki tüm işler gibi adalet işlerinin de başındaydı. Mahkemelerin verdikleri kararları da kral adına denetleyebiliyordu. Başrahip kralı, başrahibe kraliçeyi temsil etmekteydi. Rahipler ülke içinde devlet yönetiminde sözlerini geçirdikleri için geniş maddi çıkarlar da elde etmişlerdi. Toprak üstüne toprak, zenginlik üstüne zenginlik edinmişlerdi. Gerek başrahipin gerek öteki rahiplerin ülkede oluşturdukları güç Sözcüğün tam anlamıyla korkunçtu. Hemen tüm eski çağ toplumlarında rahipler yani dingiz aracıları ön sıralarda yer alıyorlardı ve etkiliydiler. En ilkel dönemlerde oluşmaya başlamış, daha sonra özellikle yerleşik düzene geçtikten sonra ve köleci toplum aşamasında gelişerek sürmüştü bu. Dingiz adamı demek hemen her şeydi. Eski Mezopotamya toplumlarında da bu böyleydi. Eski Suriye, Filistin ve dolaylarında da böyleydi. Eski İran'da, eski Hindistan'da, eski Çin'de ve tüm eski Asya toplumlarında da bu böyleydi. Eski Ege ve Yunan kesimlerinde de böyleydi. Ve öteki eski uygarlıklarda da hep böyleydi durum. Dingiz adamı etkiliydi. Çünkü her yerde kendisine başvurulan ve vazgeçilmez bir aracıydı. Bu tür aracılar peygamberlerin ortaya çıkmasında da önemli bir hazırlayıcı olmuşlardır. Yahudilerin kohenleri yani kahinleri peygamberlerin yanında birer soylu şeriat uygulayıcılarıydılar. Çıkarları gereği zaman zaman çatışır olsalar da peygamberlerle bir çeşit meslektaştılar ve peygamberlerin yardımcıları olarak görev yaparlardı. Doğu bilimci Profesör Philip Hitti şöyle der. Kohen şeriat öğreticisiydi ama bildiğinden de çoğunu öğretirdi. Sunaklarda kurban törenlerini o yönetirdi. Öteki dinsel ayinleri de o yürütürdü. Tanrı ile insan arasında bir çeşit aracıydı o. Kohenler eski çağ toplumlarında özel bir sınıf oluştururlardı. İbranilerdeki kohenlik ise Harun ailesine özgüydü ve bu aileye miras biçiminde sürecek nitelikte verilmişti. Bu husus Tevrat'ın Çıkış bölümünün 28. babının 1. ayetinde şöyle açıklanıyor. Ey Musa! Sen İsrailoğulları arasından bana kahinlik etmeleri için kardeşin Harun'u ve oğullarını birlikte yanına al. Yani Nadab'ı, Abihu'yu, Elazar'ı ve İtamar'ı yanına al. Durumu özetlersek sivrilip öne geçmek önemliydi. Bu da kandırıcı numara yapma becerisine bağlıydı. Muhammed'in yaşadığı yörelerde de bu tarz numaracılar vardı. Kahinler, falcılar, büyücüler, kimi şairler, kimi tek tanrıcı geçinenler, hanifler, yöntemler, numaralar değişikti ama hepsi aynı kapıya çıkardı. Hepsi de toplum katlarında öne geçirirdi, önemli kılardı.